Kutu açılımı yapıyoruz. Arada iki tane secret paketimimiz var. Onları bekliyoruz. Arkadaşlar şu iki bin şu kazancını bak bak. Çek, çekte bile vermiyor. Bunun o üç yüz bin katını bu saniyede veriyor. Bak gördün mü? üç yüz altmış milyon. Kaç saniyede verdi? bir, iki, üç, dört, dört saniyede. Tek saniye. Tek. Neyse şunları bekleyelim o zaman. kırk beş, elli üç saniyeleri falan kaldı arkadaşlar. otuz kaldı şu normalin. Şeyin otuz sekiz falan. Arkadaşlar diğeri de beklensin. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve açıldı o da. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım.
Anpali Babel.
Ampari Baba yeni gelen çıktı. Diğerini açıyorum. Allah'ım çok güzel bir şey çıksın. Amin. İnşallah Strawberry Elephant falan çıkar.
Ketchuru en Mosturu.
Ya güzel. Güzel lan aslında. Oğlum Ampali Babel çıktı. Çok değerli bu. De çok değerli değil de çok yeni geldi bu. Değerli lan bayağı bir. Yani Türkiye'de ilk diyemem de Türkiye'de neydi İstanbul'da veya benim olduğum bölgede şu an ilk bende var ya da İstanbul'da bende var tek. Ketçurand Mustur'u da o kadar da ünlü değil artık ya. Eskiden ünlüydü abi. Ampali Babel yeni çıkmış. Nasıl bir şey? Telefona benziyor. Küpler var. Gri metal küplerden oluşuyor. Elinde telefon var. Ee, oyunu kazanıyormuş gibi. Ee, kızgın ayakları var. Şöyle metalden. Kendisi metalden elleri var. Bir eliyle telefonu tutuyor. Gö e, neydi? Gözleri kızgın. Bu, burnu var. Ee, kaşları çatık. E, ağzı da korkunç korkunç gülüyor. Aslında çikolataya benziyor lan. Kahverengi yap çikolata. <laughs> Neyse.
Saniyede dokuz falan kazandırıyor. dokuz milyon falan. Az. Ama güzel. O da on iki milyon. Bu dokuz nokta altı. Bu on iki. Hmm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Diğer videolarda değil. Kutu açılımlarında. Neyse. Ben diğer videolarda diyorum. Onu siz sorgulamayın. Hadi bay bay. Abone olun.